Cengiz. Cengiz. Cengiz! Cengiz bu adam bizi niye öldürmedi? Cengiz bu adam bizi niye öldürmedi? Niye öldürmedi bizi Cengiz? Niye? Ben şimdi her gün, her gece bu adam nereden çıkacak, nasıl gelecek, nasıl bizi öldürecek, bunu mu düşüneceğim? Cengiz biz oturup bunu mu bekleyeceğiz?
Anne, anne sakin ol diyorum. İyisin bak, evdeyiz. Evdeyiz bak, korkma.
Değilim. Değilim.
Lütfen.
Korkma mı? Korkma. Ulan senin yüzünden oldu. Sen yaptın, sen. Yoksa biz çoktan kaçmıştık.
Baba.
Baba ya, baba. Baba öyle mi? Ulan anan da baban da gidiyordu öbür tarafa. Gidiyordu. Kendini bir şey sandın. Parmağımda oynatırım sandın. Ulan kimsin sen be? Kimsin be? Kaç yaşındasın sen? Sen ne biliyorsun ne?
Ya ben ne yaptıysam sizin pisliklerinizi örtmek için yaptım be.
Yapma. Cengiz.
Yalancı!
Yapma.
Yalancı! Duru'yu kıskandın. Melike annem olsun, Kerim kocam olsun dedin. Duru olacağım dedin, Duru olacağım. Duru olacağım diye adamların burnuna girdin, burnuna.
Ya ben var ya, keşke, keşke Melike cinayeti sizin işlediğinizi söyleseydim be. Keşke susmasaydım.
Sus!
Ulan ben öldüm böyle gece, öldüm, öldüm. Öldük lan biz, gittik geldik lan. Yok bundan sonrası, bundan ötesi de yok. Ulan seni şimdi, senin şimdi boğazını sıksam ne olacak lan, boğazını sıksam?
Ya bırak, bırak. Bırak.
Yok öyle kaçmak. Öyle kolay kurtulamazsın. Sen bizi bitirdin, ben de seni bitireceğim. Mahvedeceğim lan seni. Mahvedeceğim seni, mahvedeceğim. Mahvedeceğim seni. Mahvedeceğim seni.
Cengiz bırak! Cengiz bırak!
Mahvedeceğim seni.
Cengiz bırak!
Mahvedeceğim.
Cengiz! Cengiz evladını mı öldüreceksin Cengiz?
Ulan seni var ya!
Yeter be! Yeter! Allah'ınızdan bulun be! Allah'ınızdan bulun! Gidiyorum ben.
Hazal nereye? Hazal!
Bu iş daha bitmedi Hazal! Bu iş burada bitmedi! Ya iyi misin? İyi misin? İyi misin aşkım? İyi misin?